16 Ekim 1869'da New York'ta Cardiff adlı küçük bir mezrada iki işçi, Gideon Emmons ve Henry Nichols, kuyu kazarken sıra dışı bir keşif yaptı. Toprağın yaklaşık 3 metre derinliğinde devasa bir taş ayağı ortaya çıkardılar. Kazdıkça toprağın altında yaklaşık 3 metre boyunda devasa bir figürün yattığını fark ettiler. İşçiler şaşkınlıkla bağırarak yardım istemeye başladılar. Arazinin sahibi William Newell, bu olağanüstü keşfi duyurarak dev figürü sergilemek için bir çadır kurdu ve halkı davet etti. İlk gün giriş ücreti 25 sent iken, ilgi arttıkça ikinci gün bu ücreti 50 sent yaptı. Cardiff Devi olarak adlandırılan bu figürü görmek için insanlar uzaklardan geldi. Cornell Üniversitesi'nin ilk rektörlerinden Andrew White bile bu devasa keşfi görmek için yola çıkmıştı. White, Cardiff'e yaklaştıklarında yolların arabalarla dolu olduğunu ve insanların bölgeye akın ettiğini anlattı. Hatta odun taşıyan araçların bile bölgeye insan getirdiğini belirtmişti. Ziyaretçiler, devin uzuvlarını büyük bir ciddiyetle izliyor ve fısıltıyla konuşuyorlardı. Gazeteler bu buluşu yeni bir mucize başlıklarıyla duyurmuştu. İlk hafta 2500 insan Cardiff devini görmek için geldi. Ancak bu dev heykelin kim tarafından ve neden yapıldığı büyük bir merak konusuydu. Bazı insanlar devin gerçek bir insan olduğuna ve taşlaştığına inanıyordu. Bu iş şimdiden William'a küçük çaplı bir servet kazandırmıştı. Halkın büyük bir kısmı devin gerçek olduğuna ve İncil'de bahsedilen devlerden biri olduğuna inanıyordu. Bir Syracuse papazı, devin kutsal kitaplarda bahsedilen devlerin bir kanıtı olduğunu savundu ve halk arasında bu görüşü destekleyenler arttı. Cardiff bölgesinde daha önce de birçok fosil bulunmuştu. Paleontologlar bölgeyi iyi biliyordu. Cornell Üniversitesi'nden Andrew White, bilimsel kanıtların devin kutsal kitaplarda yazanlarla ilgisi olmadığını belirtti. Bir başka öğretim görevlisi ise devin Fransız Cizvitler tarafından yüzyıllar önce yapılmış olabileceğini iddia etti. Jeolog James Hall, Cardiff devini inceledikten sonra, "Bu, ülkemizde bugüne kadar bulduğumuz en dikkat çekici nesne" dedi. Ancak arkeologların çoğu bu devi sahte ilan etti. Paleontolog Othniel Marsh, heykelin üzerinde hala alet izleri olduğunu ve bunun heykelin sahte olduğunu gösterdiğini belirtti. İş adamları Cardiff devinden para kazanmak için William'ın kapısını çaldı. Bir sendika, heykelin 3/4'ünü 30 bin dolar karşılığında satın aldı. Ancak heykelin asıl sahibi, William'ın ismini açıklamadığı başka biriydi. 10 Aralık 1869'da George Hull isimli bir adam basının karşısına geçerek her şeyi itiraf etti. Hull, heykelin sahte olduğunu ve insanları kandırmak için bu dev figürü yaptırdığını açıkladı. Hull, kutsal kitaplarda geçen dev figürlerine insanların ne kadar kolay inandığını göstermek istemişti.
Edward isminde bir taş yontucuyla anlaşarak dev figürü yaptırmıştı. George ve kuzeni William Newell, dev heykeli Newell'in çiftliğine gömmüş ve işçileri heykeli bulmaları için kiralamışlardı. Ünlü sirk patronu Phineas Taylor Barnum dahi bu heykeli satın almak istemişti. Ancak George Hull heykeli ona satmayı reddetmişti. Bu duruma sinirlenen Barnum, heykelin bir kopyasını yapıp sergilemişti. Sahtekarlık ortaya çıktıktan sonra bile insanlar hala Cardiff Devi'ni görmek için akın ediyordu. Bu olaydan dolayı kimse ceza almadı ve heykel 1947'den beri Cooperstown Çiftçi Müzesi'nde sergilenmeye devam ediyor. Üstelik George Hull ve William Newell'ın Cardiff Devi'nden sonra dahi halkın bu tür hikayelere olan ilgisi azalmadı. Tam tersine yeni sahte devler ortaya çıkmaya başladı. 1876 yılında Colorado'da Solid Muldoon adı verilen başka bir devasa heykel keşfedildi ve büyük ilgi topladı. Bu heykelin de George Hull tarafından yapıldığı ve William Conant ile birlikte tasarlandığı ortaya çıktı. Solid Muldoon, kil, kemik tozu, et, taş tozu ve alçıdan yapılmıştı. George Hull, sahtekarlığıyla övünürken 1902'de bilinmeyen bir nedenle hayatını kaybetti. Orijinal Cardiff Devi halen ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. 19. yüzyılın sonları, Amerika'da sahtecilik ve aldatmacaların yaygın olduğu bir dönemdi. Sanayi devriminin etkisiyle dünya hızla değişiyor ve insanlar yeni, şaşırtıcı deneyimlere karşı büyük bir ilgi duyuyordu. Cardiff Devi gibi olaylar, bu ilginin nasıl manipüle edilebileceğini ve dönemin sosyal dinamiklerinin nasıl şekillendiğini gösteriyordu. Videonun kalan kısmında bu olayın kültürel ve sosyolojik etkilerini konuşmaya devam edeceğiz. Olayın sırrını videonun sonuna saklayarak sizi sıkmak istemedim. Eğer ilginizi çektiyse videonun ikinci kısmına geçebiliriz. Cardiff Devi'nin keşfi, dönemin sosyal ve kültürel dinamiklerini yansıtan önemli bir olaydı. İnsanlar devin gerçek olup olmadığına dair tartışmalara katıldıkça, dönemin bilim ve din arasındaki çekişmelerine de tanıklık ediyorlardı. George Hull, bu tartışmaları kışkırtarak insanların inançlarını sorgulamalarını amaçladı. Heykelin sahte olduğunu itiraf ettiğinde, insanların kolayca yanıltılabileceğini gösterdi ve bilimsel yöntemlerin önemini vurguladı. Hull'un yaptığı sahtekarlık, dönemin medya ve iletişim araçlarının nasıl manipüle edilebileceğini de gösteriyordu. Gazeteler, Cardiff Devi'nin keşfini büyük başlıklarla duyurarak halkın ilgisini çekmişti. Bu olay, medyanın sansasyonel haberlere olan eğilimini ve halkın bu tür haberlere duyduğu merakı ortaya koyuyordu. Cardiff Devi, kısa sürede büyük bir turistik cazibe merkezine dönüşerek bölge ekonomisine önemli katkılar sağlamıştı. Birçok insan, devin kutsal kitaplarda bahsedilen devlerden biri olduğuna inanmış ve bu inanç, dönemin dini ve kültürel yapısını yansıtmıştı. Din adamları, Cardiff devini bir mucize olarak görmüş ve bu olayın dini inançlarını pekiştirdiğini savunmuştu. Ayrıca Cardiff Devi, modern kültür ve birçok edebi esere ilham kaynağı oldu.
Ünlü Amerikan yazar Mark Twain, bu olayı esin kaynağı alarak The Capitoline Venus ve A Ghost Story adlı hikayelerini yazdı. The Capitoline Venus, sahtekarlık ve aldatmaca temalarını işlerken, A Ghost Story ise Cardiff Devi'nin hayaletinin bir otel odasında ortaya çıkması üzerine kurgulanmış mizahi bir hikayedir. Twain'in bu hikayeleri, Cardiff Devi'nin sahtekarlık tarihindeki yerini edebi bir perspektiften ele alır. Bunların yanı sıra, 2012 yılında çıkan Ten Stories albümündeki Cardiff Giant adlı şarkı, sahte devin hikayesini ve onun etrafındaki mistik atmosferi anlatmakta. Ünlü televizyon dizisi Halt and Catch Fire'da Cardiff devinden esinlenen bir bilgisayar modeli olan Cardiff Giant yer alır. Lovecraft ve Hazel Heald'in yazdığı Out of the Aeons adlı kısa hikayede de Cardiff devine atıflar bulunur. Bu hikaye, devin gizemini ve ürpertici atmosferini koruyarak Lovecraft'ın kozmik korku temasını işler. Sonuç olarak bu ilginç olay, tarihin derinliklerinde kalmış birçok sır ve sahtekarlık hikayesine ışık tutarak bizlere bilimsel düşüncenin ve eleştirel bakış açısının önemini bir kez daha hatırlatıyor. Sonuna kadar izlediyseniz, videoyu beğenmeyi ve henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.